Var. Bunun var mı? Yok. Bir tek bendekinin mi var ya? O ne lan?
Abi biri sıkıyor. Allah A G N P C kolluyor.
Ya.
Ben de diyorum ne bu amına koyayım.
Sıkma lan!
<laughs>
İbne! Sıkma! Oğlum! Bana sıkıyor amına koydu. Lan git siktir git. Aa! Ay yanımda domuz, domuz var, o da bana sıkıyor.
Oh. Oh.
Allah!
Domuza mı sıkıyor?
<laughs> Domuz da bana sıkıyor.
O ya. Ne yapıyor bu ya?
Hadi oğlum.
Allah belanı vermesin.
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm gel. Ersin gel. Annemi çağır çabuk.
Amına koy, öleceğim lan.
<laughs> Lan niye yaklaşıyorsun bana?
Oğlum ne bileyim bakayım dedim.
Ya beyler hadi hadi.
A G kafayı deldi Arda.
Kafası delindi oğlum çocuk.
Oğlum.